25. haftanın en kritik mücadelesi Bursaspor mücadeleye Hasan Sabri Karaca'nın santrasıyla başlıyor. Ben Doğan Can Aydemir mikrofondayım. İki değerli camiamıza başarılar diliyoruz. Cantu Temel şimdi yere attı kendisini. Cantu Temel. Biraz daha sakin olması gerekiyor tribünlerin. Şu anda bayrak hakemini yanına çağırdı Kutluhan Bilgiç. Sonradan geri döndü görev alanına. Cantu başlatamadı oyunu. Kendini yere bıraktı. Başına isabet etmiş olabilir bir madde. Eyüpcan yanına gitti. Cantu şimdi yaptı degajını. Furkan sektirdi ceza sahasında çapraz pozisyon vuruş, son anda müdahale. Hemen başlattı onu Özer Hurmacı'ya. Özer sağ kanadı göremedi. Savunma arkasına Hasan Sabri Karaca'ya, bayrak havada. Özer Hurmacı kaybetti. Serdar kaleye gönderdi. Üstten dışarıya. Kısa başlattı Ertuğrul. Eren Turalı. Eren'in pası Enver Cenk Şahin'e. Enver geçti Eyüp'ü. Enver ceza sahasında yerde kaldı. Gözler Kutluhan Bilgiç'te. Penaltı beklentisi var. Pozisyonun tekrarı. Enver burada. Eyüpcan'ı geçti. Ceza sahasında yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Hasan çok iyi noktaya aktardı. Şimdi Özer. Özer Hurmacı vurdu dışarıya. Özer Hurmacı futbolu özlemiş. Açıyı bulduğu gibi kaleyi yokladı. Top Enver Cenk Şahin, kalabalık geliyor Bursaspor. Enver istediği noktaya değil. Mansur. Şimdi Okan Deniz'e, kaleci Deniz açıldı. Uzaklaştırdı. Çok istekli. Bursaspor çok istekli. Hasan Sabri Karaca. Hasan yerde. Faul beklentisi var. Büyüklüğünden kaynaklanıyor Eren. Hasan Sabri Karaca. Özer Hurmacı çok iyi. Pas karşı karşıya, vuruş geldi kaleci ve gol!
Top ağlarda! Top ağlarda gol! 1-0 öne geçiyor ev sahibi ekip. Gol, gol, gol! Büyük sevinç. Bursaspor golü buldu. 28. dakikada golü buldu. Çağatay Yılmaz. 28. dakika. İnanılmaz bir sevinç. Furkan Ünver. Bayrak havada. Sarı kart. Mansur. Raşit. Okan Deniz hızlandı bir anda Okan. Okan yerde. Faul kararı. Mansur kullandı. Deniz çıktı aldı. Şimdi iyi bir şans olabilir Enver Cenk Şahin. Raşit karşıladı, döndü sırtını. Enver pasını aktardı. Ceza sahasında geriye Mansur. Kritik müdahale. Hasan. Hasan çok iyi noktaya. Orta şansı. İyi orta Cantu. Serdar. Serdar Elik. Serdar. Ortası ceza alanına Deniz. Çıktı aldı Raşit'e. 7 dakika ilk devrenin sonuna en az 7 dakika ilave edildi. Savunma arkasına iyi noktaya Hasan Sabri. Ceza sahasında Hasan Sabri hızlandı. Hasan Sabri yerde kaldı. Sonrasında top dışarı. Güvenliğini de aldı bu arada Bursaspor. 3 oyuncuyla geride. Enver yaptı ortayı. Furkan vurdu üstten dışarıya. Furkan Ünver. Orta bomboş. Bomboş pozisyon. Özer Hurmacı da geldi taraftarına sakin olun diyor.
Bursaspor'umuzda sarı kart gören oyuncu 14 numara Özer Hurmacı.
Özer de sahaya girdiği için kart görüyor. Taraftarını coşturuyor ama hayli destek verdi tribünlere. Enver. Enver Cenk Şahin. Bilal Güney. Bilal ceza sahasına kafa, kaleci Cantu Temel.
Çektar Orhan Amed Sportif'te az sonra oyuna dahil olacak. Orta arkada Ömer Bozan topla buluştu. Ömer'in vuruşu Deniz.
Sportif faaliyetlerden
Enver Cenk Şahin yaptı ortayı. Eyüpcan penaltı beklentisi var. Cantuğ'da kaldı. İşte az önce penaltı bekledi. Büyükşehir Belediye Stadı'nda görsel şölen. Flaşlar açıldı. Uzun bir süre var tabii Amed Sportif için de. Her an her şey olabilir. Enfes bir maç. Şimdi Kerem Çağatay'a. Kerem. Okan Deniz. Okan sekti top. Okan çevirdi. Vuruş üstten dışarıya. Orta geldi ceza sahasına. Herkesi geçti, top dışarıda. Açarıyor. Hasan Ayaroğlu ayak koydu. Kayarak müdahale Kerem Çağatay'dan. Eren de geldi. İnanılmaz bir mücadele. Bursaspor'da iki oyuncu yerde şu anda. Oyun durmadı. Çektar. Çektar'ın pası ceza sahasında. Müdahale Anıl Şahin şimdi oyunu durdurdu. Okan. Okan. Okan'ın şutu Deniz. Tabii panikle uzaklaştırıyor topu. Çağatay iyi noktaya Hasan. Tekte Enver Cenk Şahin. Enver hızlandı Enver Cenk. Enver aşırtma. Gol! Mükemmel gol! Enver Cenk Şahin 81. dakika. Muazzam gol! Ligdeki 9. golü. 8. golü düzeltiyorum. Enver Cenk Şahin. Enfes burada işte golün tekrarı. Burada Cantu'nun önde olduğunu gördü. Aşırtma vuruşunu yaptı. Farkı ikiye çıkarıyor Bursaspor. Çektaş. Şimdi pas ceza sahasına. Çapraz pozisyon Deniz ve gol! Top ağlarda. Son dakikalarda fark bir iniyor Bursa'da. Umut dolu dakikalar. Tekrardan aldı. Raşit ortası geldi. Kafa Deniz! Deniz Aydın! 3 puanı kurtaran kurtarış belki de.
Şimdi kullandı taçı. Gözler artık Kutluhan Bilgiç'te, kronometre tamamen onda. Raşit. Raşit topla çıktı. Dediği anda maç sona eriyor değerli izleyenler. TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta 25. haftanın en önemli karşılaşması sona eriyor. Bursaspor 2, Amedspor Faaliyetler 1 maçın sonucu. Maç bitti, gerginlik bitmiyor.